Tatavlalı'yı öldürdükten sonra İran'a kaçıracağız seni. Her şey hazır. İzini, tozunu bulamayacak kimse. Aram. Farsça da sessiz ve sakin demek. Tam senlik.
Bunlara ihtiyacım olmayacak. Tatavlalı nerede?
Sabret. Birazdan göreceksin.
Ne oldu? Herifler kaçmıyor diyordun. Ne oldu? Hı? Bak çaktılar manzarayı. Şomazlı herif.
Ya da vazgeçtim. Takma.
İşim var. Boşta olan beni in aşağı. Oğlum adam beni bekleyin dedi lan. Arkasından iş çevrilmesinden nefret ediyor. Beni bekleyin dedi. İn aşağı, ne diyeceğiz herife? Ateş!
Ateş ediyorum ya zaten. Bir bir oldu azamet.